Viper DeMuslim mücadelesi 3. maçtayız. Durum Viper 2, DeMuslim 0. İki oyuncu da Çin tarafında izliyor olacağız. Harita King of the Hill mı?
环境。
Bakalım. Değilmiş. Neyse, yüksek tepeler miydi? Bu neydi? Bu haritanın ismini unuttum. Burada şey spamlarına bakmak istiyorum. Kaynak spamlarına. Dünkü ne maçıydı? Lucifron Marine Lord muydu? Neydi? Galiba. Kaynak spamlarının yerleri, yani kaynak spamları çok şeydi.
一 见他。
Çok belirleyici olmuştu maçta. Şimdi arkada iki tane altın var burada. Daha güvenli bölgede. Burada da arkada iki tane altın var. O yüzden yani çok adaletsiz olduğunu söyleyemem spamların henüz. Burada yemişler önde. Burada da yemişler önde. Tamam. Bayağı simetrik aslında. Tamam, güzel. Odun burada. Bir küçük bir odun, bir küçük orman, bir büyük, büyük orman var.
记得，命令记。
Böyle öncüyü az daha kaybediyordu Viper bu arada.
哈，记得。
Moğol vs Moğol'da değil de evet, bu Moğol vs Moğol'da aynen. Aynen doğru.
环境。
Evet, burada imparatorluk memuru bir taraftan denetleme yapıyor bu binaya. Üstte gördüğünüz şu simge o denetlemeyi ifade ediyor. Denetleme yapıyor. Denetleme yaparken bu binaya bırakılan kaynaklar %20 artıyor arkadaşlar.
明白。
Yani 10 yiyecek bırakıyorsa 12 yiyecek kazanıyorsunuz.
啊，妈的鬼！
Bu arada da tabii bu denetlemeyi yaparken buradaki altınların birikmesini bekliyor bir taraftan. 40 altın olduğunda denetlemeyi bırakıp buradaki 40 altını alıp buraya götürüyor. Tabii onu mikrolamanız lazım. Yani sizin yapıyor olmanız lazım. Şu an denetlemede ama birazdan bu altınları toplaması lazım. Şeyin. Mesela şu an topladı. 40 altını topladı, götürüyor. Bir kere de 40 götürebiliyor. Ama kaç birikebiliyor onu bilmiyorum.
骑马去。命停明白。
İşçi dağılımlarına bakacağım. İki tarafta Çin oynadığı için ilginç bir mücadele olacak. Yani oyun içi verilen kararlar çok etkili olacak arkadaşlar. Herhangi bir çünkü ırk avantajı olmayacak. Oyuncuların tercihleri çok belirleyici olacak. Viper'da 7-3-2 şeklinde dağılmış. 7-3-2. DeMuslim'de 6-3-3 altında bir kişi fazla çalışıyor. Bunun nasıl bir faydası olabilir? Belki el arabası teknolojisini erken yapar. O fazla altınla. Bakacağız.
Bu arada DeMuslim'in öncüleri koyunları topladı ve üstüne doğru yola çıkmış durumda. Şöyle yapalım. Büyük oranda açmış haritayı da. Sadece şu Viper'ın üstünün arka tarafı henüz görünmüyor. Viper'da da durum biraz benzer. Sağ taraftaki ve üssün arkasındaki karanlık bölgeleri saymazsak büyük oranda açmış haritayı aslında. Tümünü görelim şimdi. İmparatorluk Akademisi inşası geliyor Viper'dan. Bakalım DeMuslim'deki tercih, orada da İmparatorluk Akademisi. İki tarafta benzer tercihlerde bulundu. Nüfuslara bakacağım. Şimdi nüfuslara bu arada erken bakma sebebim de şu. Hakikaten yani en ufak farklar bile büyük farklara dönüşebilir mirror matchup'larda. 19 17'ye 2, 19 17'ye 2, 8 4 3, 8 4 2. Ha, o fark nereden geliyor peki? Bir köylü çalıştırıyor. Demiştim. Bir köylü çalıştırıyor. Viper'a bakalım. Viper bir köylü çalıştırıyor. Birisi başka bir inşaat yapıyordu muhtemelen o arada. Ev falan yapıyordu. O yüzden o fark oluştu. Köylü dağılımlarında. Şimdi DeMuslim'in öncüleri burada rahatsızlık vermeye başlayacak köylülere.
明白。
Evet, biri vururken diğeri koşmaya devam ediyor. Yani şimdi geldi.
干得漂亮！
İlk çağa geçen taraf Viper mı? İkisi birden eşit mi? Yok, Viper geçti. Aynı şekilde Viper'ın öncüleri de bu arada gördüğünüz gibi altın hattına rahatsızlık vermeye başlamış.
那很高兴。
Evet, iki tarafta feodalde. Şimdi taş, DeMuslim taş inşasına başladı. Taş madeni inşasına. Benzer şekilde Viper da taş toplamaya başlamış ama Viper tabii ki rakibine göre bir tık daha erken başlamış gibi görünüyor. Zaten bütün maçlarda Viper hep DeMuslim'e göre bir tık öndeydi her adımda. Şimdi bunu nasıl yorumlamak lazım diye düşünüyorum.
有工作。
DeMuslim iki kere iki maçta erken baskı denedi ve başarısız olunca bu sefer kendisi çift Town Center'a erken bir şekilde dönmeyi düşündü muhtemelen. Bu arada Barbakan, Güneş Barbakan'a inşası da geliyor DeMuslim tarafında. Viper'da durum ne diye bakmak istiyorum. İmparatorluk Akademisi Barbakan inşası henüz yok. Ama çok sürmeyecektir diye düşünüyorum.
您想要什么？
Şimdi ilk çağda iki oyuncu da Tang Hanedanı'nda. Tang Hanedanı'nın özelliği öncülerin %30 daha fazla görüş hattı kazanması ve köy inşa edebiliyor olmanız. İkinci çağın iki simgesini de yaparsanız eğer, hem Güneş Barbakanı'nı hem de İmparatorluk Akademisi'ni yaparsanız köylü üretim süresi %35 azalıyor bunlara ek olarak. Bir de zügnu ve ambar üretebiliyorsunuz. Yani zügnu üretebiliyorsunuz, ambarda inşa edebiliyorsunuz tabi. Şu önemli bir bonus, çok önemli bir bonus. Köylü üretim süresi %35 azalıyor. Bir de iki town center olduğunu düşünün. Abo. Evet, taş üretimine ara verilmiş. Hemen kendi şehir merkezinin yanına ikinci şehir merkezi de inşa edilmiş. Şimdi çift town center burada. Burada da ikinci town center biraz geç de olsa DeMuslim tarafında ikinci town center'da inşa ediliyor. Güneş Barbakanı yapılmış. Buraya da Güneş Barbakanı inşası Viper tarafından yapılıyor. DeMuslim Güneş Barbakanı'nı bir tık daha erken inşa etti. Ama Town Center'da erken bitiren Viper oldu. İki oyuncu da benzer şekilde oynuyorlar şimdiye kadar. Ve çok standart hareketler tabi, özellikle Çin mirror'ı olduğu için iki tarafta Çin'in avantajı olan, güçlü yanı olan üretim ve işte dördüncü çağa ulaşma stratejisini izleyecektir muhtemelen. Çünkü genelde oynadığınız ırkın şeyi neyse, güçlü yanı neyse ondan faydalanmak istersiniz. Neyse, Abbasi'de işte köylü basmak, ne bileyim Çin'de işte Abbasi'de belki develi okçu ya da develi süvari kullanmak. Çin'de işte çift town center'la hızlı bir şekilde köylü basmak. Bir taraftan siege üniteleri çok önemli. Kuşatma üniteleri Çin'de çok güçlü ve önemli. Onları kullanmak ve dördüncü çağa bir an önce geçiyor olmak. Bunları kullanmak Çin tarafı için önemli.
您好。
Kimin çatapatı güçlüyse o kazanacak. Yani o da bir faktör tabii ki de, o kadar şey yapmayalım. Ya sadece o değil. Ama evet, o da bir faktör. Şimdi taş toplamaya devam edilmiyor bu tarafta. Bu tarafta da edilmiyor.
有工作。
Vallahi bir şey diyeceğim. Hiçbir bina yok. Yani askeri üretim binası yok, sıfır. Şu an mızraklı asker bile basamıyor DeMuslim. Viper'da durum ne? Viper'da da durum aynı. O da basamıyor. Bu arada daha agresif bir sur inşası izliyoruz arkadaşlar Viper'dan. Sadece şu üssün hani dar bölgelerini değil. Zaten dar bölgesini kapattırmıyormuş ki, şuraya bak. Bu ne? Tam buraya yemiş mi konur ya? Daha genişten alıyor bu surları ki şuradaki şeylerden de kaynaklardan da faydalanabiliyor olsun. Muhtemelen 3. çağa rushlayacak iki tarafta. 3. çağdan sonra eğer askeri bir hareketlilik görürsek göreceğiz ki muhtemelen göreceğiz. Çünkü kutsal mekanların ele geçirilmesi ve reliklerin toplanması, kadim eserlerin toplanması önemli olacak. Bu sebeple 3. çağda ister istemez bir ortalık bir ısınacak. Brownie hoş geldin. Evet, astronomik saat kulesi bu önemli bir bina. Çin'de de özellikle 3. çağ simgelerinden ilk başta bu yapılıyor genel olarak. Şimdi astronomik saat kulesinin özelliği ne? Kuşatma atölyesi görevi görür ve artı 50 sağlık kazanır şeyler. Tam niye yazmıyorsa. %50 daha fazla sağlığı oluyor buradan çıkan kuşatma ünitelerinin. Mesela normalde buradan çıkan bir trebuchet, ya normal bir trebuchet 1000 canı var diyelim. Buradan çıkan bir trebuchet'in 1500 canı oluyor. O yüzden Çin oyuncuları yapacaklarsa kuşatma aletlerini bu binadan çıkartmayı tercih ediyorlar. Astronomik saat kulesi Viper'dan geldi. Burada da DeMuslim'den geliyor. DeMuslim biraz daha öne doğru yapmış saat kulesini. Viper'da kısmen öyle. Şimdi buraya waypoint verilmiş. Ne üretilecek acaba diye merak ediyorum. Bu ne? Ha, mızraklı süvari çıkarmış. Ahır inşası yapılmış. Manastır yapılmış hızlı bir şekilde. Manastırdan gördüğünüz gibi keşişler. Waypoint nerede? Burada. Hızlı bir şekilde keşişler kadim eserleri toplamaya çalışacak. 1, 2, 3, 4, 5. Toplam 5 tane yanılmıyorsam. Ben kahvemi soğuttum değil mi? Allah beni davul etsin.
Ha ha ha. Evet, çatapat inşası başlamış. Burada Zinki'yi anıyoruz. Büyük yoldaş Zinki. Çatapatların efendisi. Adının ilki <laughs> neydi? O kadının şeyleri neydi? Adının ilki zincir kıran bilmem ne. Bizim Zinki de öyle. Adının ilki çatapatların efendisi. Büyük yoldaş. Evet, kadim eseri. O hareketi gördünüz mü? Hareketi gördünüz mü? Hareket görüldü mü? Hareket görüldü mü? Ben birazdan söyleyeceğim hareketin ne olduğunu. Hareket görüldü mü? Tek tek soracağım bu. Evet, kadim eseri son anda içeri sokmayı başarıyor bu arada. Bu önemli bir kazanç. Büyük kazanç bu. Bana termos. <laughs> Al bana termos al. Şimdi ne oldu orada? Gelelim. Nerede lan? Alo? Oğlum yaban domuzu nerede? Ha, burada. Burada Çin süvarisi, Viper'ın süvarisi gelen pikemenleri görünce şu yaban domuzuna bir tane yapıştırdı. Bir tane vurdu ki agro alsın yaban domuzundan. Agroyu aldı ve kaçtı. Şimdi yaban domuzun saldırmaya başlayınca ve süvariye yetişemeyince pikemenlere saldırmaya başladı. Gördünüz mü onu? İşte büyük oyuncu böyle olunuyor arkadaşlar. Viper oradaki yaban domuzundan bile faydalandı abi adam. Yaban domuzundan bile faydalandı. İşte böyle adamlar iyi strateji oyuncusu oluyorlar. Helal olsun vallahi. Tebrik. Şimdi ikinci kadim eserde alınıyor. Kadim eserlerde muhtemelen 3'e 2 önde olacak Viper. Yanılmıyorsam. Şimdi bir tane geliyor. Ne 3'e 2'si lan? 4'e 1. Şüş. Bitmiş ki maç. Şimdi mızraklı asker. Oha, bir dakika, 5.'yi de mi alıyor? Şaka mı abi bu? Bu şaka mı? Bu şaka bence. Bu arada mızraklı askerler kapıyı açtılar ve içeri sızacaklar ama içeride ciddi bir şey yok. Yani bunlar kaçabiliyorlar. Oo, bu düşer yalnız.
Evet o şey çatapat düştü ama kadim eser alındı mı? Alındı. Ya buraları savunmakta zorlanmayacaktır Viper. Evet şurayı kaybedecek. Evet burayı yardılar ama ya baksanıza 3. çağa geçiyor galiba. Nerede? Ki 4. çağa geçiyor pardon. Bitmiş ki. 5. şeyi de aldı. Kadim eseri de aldı. Getirdi mi peki? Ha, getiriyor. Abi 5 kadim eser bitti. Maç bitti bitti. Alo. Surrender ver. Askeri üretim binası var mı? Bir ahır. 2 tane okçuluk okulu. Yani bu mızraklı askerlerle bir şey yapamaz. Yok ya Viper yani çok iyi oynadı ya. Yani ne yapacak ki? 5 tane kadim eser var adamda. 4 burada 5.'yi koyacak yer mi bulamadı acaba? Pagoda falan mı yapacak diye düşünüyorum. Ha, şimdi daha yeni getiriyor. Şimdi taş surları da çekecek. Yani dakikada 400 altın. Kadim eserler şu yüzden önemli. Pasif olarak sana altın veriyor. Dakikada 400 altın. Şimdi şunu düşünebilirsin. Abi iyi de dakikada 400 altın çok mu? Yani niye o kadar abartıyorsun ki diyebilirsin. Birincisi evet çok. İkincisi şunu da düşünün. Siz dakikada 400 altın kazanırken rakibiniz kazanmıyor. Ya hem siz kazanıyorsunuz hem rakibiniz kazanmıyor. Ya rakibiniz de almış olabilirdi o şeyleri, kadim eserleri. Yani 400 artı 400 gibi düşünün. Rakibiniz de kazanmıyor. O yüzden çok önemli. Kadim eserler. Yani bir kadim eser bile fark yaratıyor. 3'e 2 bile önemli. Kaldı ki 5'e 0. Yok alamadı. Beşincisini de alamadı. Abi bence de demiştim dükkanı kapatsın gitsin, çok doğru bir laf bu arada. Aynen hiçbir şey yapmadan altın geliyor abi. Ya şeyi düşün, bütün haritada altınlar bitsin, tamam mı? Bütün haritada altınlar bitsin ama şeyin altını bitmeyecek. Viper'ın. Nerede? Bak şey nerede? Manastır ha. Bak şu an 500 oldu. 5. de gelince. Dakikada 500 altın.
Şimdi burada saat kulesi gülle topu. Gördüğünüz gibi normal gülle topu değil, saat kulesi gülle topu. Ve canı da 600. Normalde yanılmıyorsam 400 olması lazım canının. Normal bir gülle topunun. Ama saat kulesi gülle topu olduğu için 600 canı var. Ve üniversite yapıldı mı ona bakacağım. Üniversite, ruh yolu. Üniversitede güzel upgrade'leri var da şeyin Çin'in. Göremedim ama yapıldıysa üniversitede barutlu birimlere 4. çağda %20 menzil kazandıran bir upgrade var. Daha da uzaktan vurabiliyor gülleler. Yani o zaman dokunulmaz falan gibi bir şey oluyor. Şimdi şu muhtemelen bence son saldırısı demiştim. Ya çok erken konuşuyor olabilirim ama bana öyle geliyor. Ve yabana atılmayacak bir ordusu var. 6 tane arı kovanı, bir tane gülle topu. Arı kovanlarının hepsi saat kulesi mi diye bakıyorum. Evet, hepsi arı kovanı saat kulesi. Saat kulesi, gülle topu, tüfekçi. Şimdi fena bir ordusu yok şeyin, DeMuslim'in. Yani bu saldırıdan sonuç alırsa ne ala. Çünkü güçlü hakikaten. Fakat sonuç alamazsa o zaman sıkıntı. Sıkıntı büyük. Evet. İşte maçın ilk ciddi savaşı başlıyor. İki tarafında arı kovanları var. Arı kovanı üstünlüğü olan taraf burada gördüğünüz gibi demiştim ama bu ne kadar fark yaratacak göreceğiz. Buradaki arı kovanı güçlü Viper'ın. Viper'ın şu an aktif olarak cephede bir arı kovanı yok. Arkadan güllesiyle rakibin arı kovanlarını snipe'lamaya çalışıyor gördüğünüz gibi ve sonuç almaya çalışacak ama buradaki saldırıyı şimdiye kadar önde götüren taraf DeMuslim. Mevcut kaynaklara baktığımızda iki tarafında benzer kaynaklar olduğunu görüyoruz. Evet, yani her kaynakta biri diğerine bir üstünlük sağlamış durumda ama o işçileri farklı dağıtmalarından kaynaklanıyor. Köylü sayısına bakalım. 128 köylüsü var Viper'ın. DeMuslim'in 138 köylüsü var. DeMuslim köylü sayısında biraz daha önde. Şu saldırıyı savuşturması lazım ama Viper'ın en kısa zamanda. İleriye çıkan elit saray muhafızları ve tüfekçilerle beraber ciddi hasar veriyor bu arada. Acaba DeMuslim gerçekten bu kadim eser dezavantajına rağmen bu saldırıyı başarıyla sonuçlandırabilecek mi? Bu çok önemli. Eğer bu saldırıdan sonuç alırsa gerçekten sürpriz olacak benim için. Bu arada Viper'ın ordusu niye bu kadar zayıf kaldı? Onu anlamış değilim ben.
İnanılmaz. <laughs> DeMuslim'in saldırısını tutamıyor Viper. 4 tane saat kulesi gülle topu çok hasar veriyor arkadaşlar. Yani şu 4 tane ünite çok hasar veriyor. Arı kovanları ölmüş mü? Ben fark etmedim ama arı kovanları düşmüş sanırım. Arı kovanlarının düşmüş olması bir fark yaratabilir savaşlarda. Çünkü bunlar daha rahat savaşabilecek demektir bu. Ama tabii ki bu gülleler durdurulamıyorlar. Gördüğünüz gibi yani bir iki atışta bir tane güneş barbakanını yerle bir ettiler. Cizo hoş geldin bu arada. Şimdi sıkıntı şu. Viper'ın üretimi var mı peki? Askeri üretim bir şey üretiyor mu? Menzilli zarını artı 3 arttırdı. Tüm zarını artı 1 arttırdı. Şimdi köylüleri çekti Viper. Köylülerle buradaki gülleleri snipe'lamaya çalışacak ve snipe'lamayı başarabilir. Çünkü bu meşaleler bayağı hasar veriyor buradaki kuşatma birimlerine ki gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde eriyor kuşatma birimleri. Ve neredeyse bütün toplarını kaybediyor böylece. Sadece arkada bir tane top var. Şu düşecek mi? Bunun düşmesi önemli çünkü. 50 canlı hayatta kaldı mı? Hayır, kalamadı. Bayağı bir köylü kaybetti TheViper ama burada bence değer bu köylü kaybına. Çünkü rakibinin saldırısını bayağı bir püskürtmüş olacak böylece. En azından geciktirmiş olacak diyelim. Şimdi köylü sayısına tekrar bakacağım. Viper'ın 116 köylüsü var. DeMuslim'in 140 köylüsü var. 140. Evet, bu arada Surrender gelebilir her an. Viper'dan tutamıyor çünkü. DeMuslim buraya da kale yaparsa tamam. <laughs> Arkadaki tüfekçilerin hasarı çok fazla arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 42 vuruyor. 1-2 42 vuruyor. Yani 42 bir oyunda bir ünitenin, yani siege ünitelerini saymazsak verebileceği en yüksek hasar ve evet Surrender geldi. DeMuslim dedi ki kadim eserlerle kazanılmıyor birader bu oyun dedi.
Ve 2-1 yaptı durumu bu maçı kazanarak. Viper askeri üretim anlamında çok çok zayıf kaldı. Yani DeMuslim pushlarken hiç zorlanmadı. Hatta şeye bakalım. Asker sayısına. Bakın şu noktada 4. çağa geçiyor. Asker sayısına bakın. Burada muhtemelen mızraklı askerler var sadece burada. O mızraklı askerleri, pardon bir dakika. Mızraklı askerleri lan nereye gittin? Mızraklı askerleri kaybediyor şu noktada. Şuralarda falan asker sayısı eşit gibi görünse de şeyde DeMuslim'de şey var. Çatapat çok fazla var. Bayağı bir 6 tane falan galiba çatapat vardı yanılmıyorsam. Evet, 6 tane. O çatapatlar burada bir fark yarattı. Daha sonra güllelerle destekledi ordusunu ve üstünlüğünü devam ettirdi. Orduyu besleyemedi Viper. Vay be. Hiç beklemiyordum. Yani Viper'ın o ekonomiyle bu kadar askeri anlamda zayıf kalacağını beklemiyordum. Fark yaratan o çatapatlar oldu muhtemelen. 6 tane çatapatı öldürene kadar çok fazla asker kaybetti Viper. Bakın burada üretiyor, üretiyor, kaybediyor. Üretiyor, üretiyor, kaybediyor. Şurada bir artık en son üretti. Orada köylüleri falan da çekip işte gülleleri temizlemeye çalıştı ama buradan sonra artık baş aşağı yani. Köylü sayısına bakalım. Köylü sayısında sadece şurada gülleleri snipe'larken bir köylü kaybetmiş. Onun dışında yani yakın, çok yakın birbirine. Evet bir fark var ama ya burada taş çatlasın ne bileyim 10 işçi falan fark vardır maksimum.